Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru. Neler gördük neler, baştayken gölgeler, değişti dengeler, doğruya doğru. Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik, doğruya doğru. Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik.
Kahramanmaraş'ın en önemli beldelerinden biri tabii Ilıca bölgemiz. Ee, bugün on iki Şubat İlçe Başkanımız başta olmak üzere, Mücahit Kara Başkanımız başta olmak üzere, yönetim kurulu üyelerimiz, il başkan yardımcımız, e, teşkilatımızdaki arkadaşlarımız, Ilıca'da uzun süredir beraber siyaset yaptığımız yol arkadaşlarımız, hep beraber Ilıca'mızı geziyoruz. İnşallah hayırlı olur. Ee, biz otuz bir Mart'la alakalı tabii e, seçimle alakalı neler yapacağız? Bundan sonraki Ilıca vizyonumuzda neler var? Onları vatandaşlarımızla paylaşıyoruz. Vatandaşlarımız da Ilıca'nın talep isteklerini bizimle paylaşıyorlar. Tabii Ilıca'mızın e, burası çok önemli bir belde. Yani Kahramanmaraş'ın e, özellikle termal turizmi anlamında, e, bunun yanında insanların vakit geçirmek, hafta sonlarını geçirmek, sadece termal turizm anlamında değil, buranın yani havasıyla, suyuyla, ortamıyla insanların vakit geçirmekten hoşlandığı bir belde. O yüzden her geçen gün de büyüyor. Ee, yaz nüfusu özellikle çok ciddi sayılara ulaşıyor. O yüzden burayla alakalı eksiklikler de her geçen gün daha göze batar hale geliyor. İnşallah bizler de bununla bu dönem içerisinde, beş yıllık dönem içerisinde burada birçok problemi peyderpey, peyderpey yaparak ortadan kaldırmış olacağız. Bununla ilişkin vatandaşlarımızla istişarelerimizi yaptık. İnşallah yol iyileştirme, hamam, e, otel, e, rekreasyon yani yeşil alanlar, mesire alanı, e, burayla alakalı inşallah bunlar başlıca olmak üzere birçok problemi inşallah çözmeye çalışıyoruz. Tabii Ilıca yolu farklı bir problem. Ulaştırma Bakanlığımızla e, yıllardır bu noktada e, Buranın yapılması için uğraşıyoruz. Tüm siyasetçilerimiz uğraşıyorlar. E, tabii burası maliyetli bir proje. İçerisinde tünel, viyadük barındıran gerçekten niteliği çok üst düzey bir yol. Yaptırmak istediğimiz bir yol. İnşallah bu dönemde buna ilişkin gayretimiz devam edecek. Tabii sadece muhatabı biz değiliz buranın. Ulaştırma Bakanlığımız esas muhatabı. Ama bizler de Kahramanmaraş'ın siyaseti olarak hem ilçe başkanımız hem biz İnşallah bu mücadelemiz o noktada da devam edecek. Ama biz Büyükşehir Belediye'mizin uhdesinde olan, ilçe belediyelerimizin uhdesinde olan şeyleri Hanifi Başkan'la Allah nasip ederse otuz bir Mart'ta beraber seçildiğimizde Ilıca'mıza birçok şeyi kazandırmış olacağız. Ve Ilıca'mızda, Ilıca'mızdaki vatandaşlarımızın yüzlerini güldüreceğiz. Allah izin verirse. Güzel, verimli bir e, gezi oldu. Vatandaşlarımızın sağ olsun güven, güveni, teveccühü, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, AK Parti'mize, Cumhur İttifakımıza karşı da e, ilgisi, alakası her zaman olduğu gibi üst düzeydeydi. İnşallah bugün iftarımızı da burada yapacağız. Ben ilçe başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir programdı.
Tabii bugün Ilıca'dayız. Başkanımız ifade ettiler. Ilıca'nın genel olarak durumunu şöyle bir özetlediler. Tabii bizler de teşkilatlı olarak başkan adaylarımızla birlikte, belediye meclis üyesi adaylarımızla birlikte Cumhur İttifakı'nın paydaşları mahallelerimizi, bölgelerimizi geziyoruz. Esnaf ziyaretlerimizi yapıyoruz. Dün eşlik ettiğiniz Şahin Kayası Tekir bölgesindeydik. Bugün biz bugün Ilıca'dayız. Yarın bir, bir başka bölgemizde inşallah hemşerilerimizle bir araya geleceğiz. Ramazanlarını tebrik ediyoruz. İftar sofralarında buluşuyoruz. İnşallah bundan otuz, otuz bir Mart gününe kadar da inşallah iftarlarımız, sahurlarımız, esnaf ziyaretlerimiz, kırsal bölgedeki bir araya gelmelerimiz hemşehrilerimizle onların bize söylediklerini kendimize ödev ederek inşallah otuz bir Mart'tan sonra da Cumhur İttifakı'nın belediye başkanları göreve başladığından e, itibaren de inşallah bunların peyderpey yapılması noktasında başkanlarımıza destek olma noktasında elimizden gelen tüm gayretleri de inşallah hep birlikte yürüteceğiz diyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz hemşehrilerimize sizlerin aracılığıyla. Ee, başkanımıza da bizim bölgelerimizde tabii çalışmalar yürütüyoruz ve ekipteki arkadaşlarımıza da bizleri böyle güzel karşılayan Ilıca ve bölgemizin sakinlerine de çok çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.